Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz sizinle mümkün olduğunca en azından birkaç günde bir Açık Lise gündemine ilişkin konuları ve soruları temel alarak bir video yapıyor ve bir araya geliyoruz. Ve arkadaşlar bakın bugün de yine sizlerden gelen sorulara cevaplar vereceğim ve bu arada özellikle ek sınav bekleyen arkadaşlarımız için bir duyum var. Bu duyum ne derece doğrudur? Bunun üzerinde de duracağız. Ve arkadaşlar konulara, sorulara geçmeden önce tabii ki bir şey rica ediyorum. Arkadaşlar videolarımızı beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yine sorularınız var, varsa arkadaşlar videonun altına yorum olarak siz de sorularınızı yazabilirsiniz. Yani ben en fazla iki üç güne bir mutlaka bir videoyla bu soruları, özellikle de kayda değer tekrarlayan soruları cevaplıyorum. Onun dışında da zaten ekstrem sorular olursa da yine elden geldiğince tek tek cevaplamaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza, konularımıza girelim, geçelim. Berfin'in sorusu: hocam seçtiğimiz derslerin kitabını alacak mıyız? Bir de hangi okulda sınava gireceğiz? Sistemde kendiliğinden çıkar mı şeklinde. Evet, sorunun ilk kısmı ders kitapları ile ilgili. Evet, normal şartlarda seçtiğiniz derslerin kitaplarını halk eğitim merkezlerinden alacaksınız. Ancak bu yıl arkadaşlar bakın ciddi bir müfredat değişikliği arifesindeyiz. Müfredat değişikliği bu yıl aslında zaten dokuzuncu sınıf, beşinci sınıf ve ilkokul birinci sınıftan başladı. Dolayısıyla arkadaşlar ders kitaplarının yeniden basımı noktasında Milli Eğitim biraz yavaştan alıyor süreci ve bu nedenle her aradığınız kitabı bulamayabilirsiniz ve yeni kitap basımı da hemen olmayabilir. Ama şansınız varsa bulunduğunuz yerdeki halk eğitim merkezinde sizin seçtiğiniz ders kitapları olabilir. Onları alabilirsiniz. Alamazsanız ne yapacaksınız? O zaman da a okul nokta gov nokta tr adresinden Açık Öğretim Ortaokulu ve Lisesi ders kitaplarının tamamını P D F olarak indirmek mümkün. Bunların ister çıktısını alarak ister bilgisayar ortamında artık o şekilde çalışabilirsiniz arkadaşlar. Tabii çıkmış sorular zaten uygulamamızda var. Bunu tekrardan hatırlatayım yeri gelmişken. Evet arkadaşlar, gelelim hangi okulda sınava gireceğiz? Yani bu sistemde kendiliğinden çıkar mı? Ee, bu soru arkadaşlar aslında tabii ki birçok şekilde cevaplanabilir. Öncelikle e-sınava mı gireceksiniz yoksa okullarda yüz yüze girmeyi mi tercih edeceksiniz? Buna bağlı. Ve hepsinden de önemlisi tabii ki neye bağlı? Siz aslında sınav bölgesini seçiyorsunuz arkadaşlar. Yani okul rastgele seçilmiyor. Sizin belirlediğiniz sınav bölgesi içerisinden bir okul çıkıyor.
Dolayısıyla arkadaşlar önce şu an zaten kayıt yenileme dönemi içindeyiz. Kayıt yenileme döneminde sınav bölgesini kendi bulunduğunuz ya da Aralık ayında bulunacağınız il ve ilçe olarak bir belirlemeniz gerekiyor. Bu belirlemeyi yaptıktan sonra artık o il ve ilçe sınırları içindeki eğer yüz yüze girerseniz herhangi bir okul karşınıza çıkabilir. Ee, ki bu ne zaman? Tabii ki Aralık ayına sınava yakın bir zamanda arkadaşlar. Aralık ayı içerisinde. Ama bir de dediğim gibi yüz yüze değil de e-sınav merkezlerinde sınava girecek olabilirsiniz. Bu durumda ise yapmanız gereken şey nedir? on bir ve yirmi bir Kasım tarihleri arasında kendi sayfanızdan sınav randevusu almak. Tabii ki bu e, kontenjanlar dahilinde olacak arkadaşlar. Yani sonuçta bulunduğunuz ilde bir tane e-sınav salonu olabilir ve dolayısıyla kim erken davranırsa e-sınav randevusunu o alabilir ve e-sınav salonunda o sınava girebilir. Geç davranan arkadaşlarımızsa yine yüz yüze olarak okullarda girmek zorunda kalır. Evet, e, hemen Muhammed Salih'in sorusuna da bir hızlıca göz atayım. Bu soruyu aslında defalarca cevapladım diyebilirim son günlerde. Ziraat Bankası'na parayı bugün yatırdım. Halk eğitime gitmedim. Ders seçimini bu nedenle mi yapamıyorum şeklinde bir soru. Kaydım hala donuk görünüyor. Bu nedenle mi şeklinde bir soru. Arkadaşlar bir gün beklemeniz gerekiyor. Kaydınızın aktif olması için bir gün beklemeniz gerekiyor. Çünkü siz parayı bir banka hesabına yatırıyorsunuz ama hesaba o paranın yatırıldığı bilgisi ertesi günü Milli Eğitim'e iletiliyor ve Milli Eğitim sizin kaydınızı ertesi gün aktif hale getiriyor. Ya da aynı günün akşamı gecesi e, aktif hale getiriyor. Dolayısıyla bir gün beklemek gerekiyor. En az bir gün diyeyim. Evet, yine Mert'in sorusu doksan kredi ve sekiz zorunlu ders mezun olup girebilir miyim sizce demiş iki bin yirmi beş Y K S'ye. Ee, iki bin yirmi beş Y K S'ye girmenin, daha doğrusu Y K S sınavlarına girmenin ve başvurmanın şartı e, başvuru tarihinde mezun olmuş olmak değil. Bunun altını bir çizelim. E, dolayısıyla iki bin yirmi beş Y K S'ye doksan kredisi ve sekiz tane kalan zorunlu dersi olan bir öğrenci pekala iki bin yirmi beş Y K S'ye başvurabilir, girebilir. Önemli olan nedir? iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar mezun olabilecek durumda olmak ve sekiz tane kalan zorunlu dersin olduğu için önümüzde de E, en az dört tane sınav olduğu için iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar evet, e, bu sınava girebilirsin, başvurabilirsin ve iki bin yirmi beş yılı sonuna kadar da mezun olman mümkün diyebilirim Mert. Gelelim şimdi ek sınav mevzuna. Arkadaşlar, Yusuf'un paylaştığı, benim de sosyal medyada gördüğüm ama kaynağını göremediğim bir duyum var arkadaşlar. E, duyum şu: on iki ve yirmi Ekim iki bin yirmi dört tarihleri arasında Ö S Y M sınav merkezlerinde ve e-sınav şeklinde bir ek sınav yapılması planlanmaktadır şeklinde bir duyum, bir haber. Arkadaşlar bakın, e, bu haber doğru olabilir mi? Evet, olabilir. Ama doğru mudur, yanlış mıdır? Henüz bunun doğrulamasını yapamıyoruz. Neden yapamıyoruz? Çünkü resmi kaynaklardan ya da resmi bir kaynak gösterilerek paylaşılmış bir haber değil. Yani doğrudan Açık Öğretim Lisesi'nin web sitesinde, resmi web sitesinde paylaşılmış bir duyuru değil. Öte yandan ne bileyim herhangi bir resmi kaynağa dayandırılarak paylaşılmış bir duyum da değil. Böyle olunca yani sosyal medyada her gün herkes bir şeyler söylüyor. Kimisi sallıyor, kimisi ne bileyim işte uyduruyor. Bu da böyle bir uydurma olabilir mi? Evet, uydurma da olabilir. E, bu tür kaynağı gösterilmeyen haberler, hani bazı insanlar için denir ya, kıymeti kendinden menkul diye, ya da şöyle bir laf vardır, çevresi çapından geniş. Çevresi geniştir yani dayısı, amcası, torpili falan vardır. Her yerde tanıdıkları vardır ama aslında kendisi çapsızın tekidir mesela. Ee, bu haber de böyle olabilir arkadaşlar. Yani kıymeti kendinden men- menkul, kıymeti kendinden kaynaklanan bir haber olabilir. Ee, dolayısıyla şu anda kesin doğrudur diyemiyorum ama büyük ihtimalle evet, Ekim ayı içerisinde, yani tam tarihler bu olmasa bile e, ek sınav yapılacak arkadaşlar. Zaten önümüzde bakın ne var? E, şu an ek yerleştirme tercihleri de ayın on birinde bitti. Yakında sonuçları açıklanır. Ardından onların kayıtları da bir hafta içerisinde yapılır. Yani önümüzdeki birkaç hafta içerisinde bu süreç tamamlanır ve ondan sonra ek sınav duyurusu yayınlanır, ek sınav yapılır. Ve bu tarihler de gerçekten de e, doğru da çıkabilir. Çünkü yaklaşık olarak e, Ekim ayının ortalarına düşüyor bu olay.
Evet, e, ek sınav bekleyen arkadaşlarımız için yani bu sadece ne diyeyim bir e, heyecanlanma vesilesi. Ama aşırı heyecana gerek yok. Ek sınav yapılacak. Sadece arkadaşlar, dediğim gibi bu sürecin tamamlanmasını beklemek gerekiyor. Evet arkadaşlar, bugünlük burada noktayı koyalım videomuza. Ee, bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.